Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Esaret dizisinin doksan birinci bölümünden yepyeni fotoları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Pazartesi günü yayınlanacak olan Esaret dizisi Kanal yedi ekranlarında yayınlanıyor. Sürükleyici hikayesiyle izleyicilerin de dikkatini çeken, e, Esaret dizisinin bakalım e, doksan birinci bölümünde neler olacak? Tüm yenilikleri kanalımda sizler için paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.